Krallar merhaba. İlgili siparişimiz geldi. Bakalım kaç dakika sürecek. Bunu yerken çok fazla konuşmamayı tercih ederim. Siz de bana ortak olun istedim. Hmm. Hmm. İçerisine çiğ soğan koyduruyorum. Hmm. Yanında içecek içmiyorum. Çünkü soğuk bir içecek içtiğinizde ağzınızı biraz hissiz, hissizleştiriyor. <clears throat> Konuşamadım. Ve hamburgerin tadını almıyorsun. Bak ağzımda yemek varken konuşabiliyorum ama. Hmm. Güzel bir sırt idmanından sonra. Ah. Hmm. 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 Sırt idmanı dedik. Kol poz verdik. Hmm. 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 Gözlerimi açamıyorum. Keyiften. Üzerinin pul pul olması çok güzel değil mi? Ekmek taze olacak abi. Burger King'in bu ızgara menüsü harika. Yaşıyorum be. Yaşıyorum. Yanında su bile içmiyorum. Bittikten sonra. Genelde sağlam idmanlarımdan sonra Şunun içerisinde altmış dokuz gram protein, yetmiş gram yağ, ya, yanlış hatırlamıyorsam otuz gram kadar da karbonhidrat var. Yanında patates almıyorum, içecek almıyorum. Herhangi ek bir şey almıyorum. İnanın bana, birçok hamburger menüsünü, hamburger markasının hamburgerini denedim. Ama Smokehouse gibi özellikle de double yaptırdığınızda içerisine ekstra peynir koydurduğunuzda böyle efsanevi bir lezzet hiçbir markada yok. Yok. Et oranı çok güzel dengelenmiş. Görüyor musunuz? Füme et. Füme et. Hmm. Şimdi yaşadığımızda bir hayat sonuçta. Diyette bir yere kadar yemek lazım arada. Bunu yerken yalnızca bunu yediğini düşüneceksin. Bir sonraki yiyeceğin şeyi düşünmeyeceksin. Nasıl egzersiz yaparken bir sonraki hareketi düşünmemen gerektiği gibi, yaptığın şeye odaklanman gerektiği gibi buna odaklanacaksın yerken. Bütün sorunlarını unutturuyor bu sana. Hmm. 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 En güzel şeyi ilk videoda yedik. Sonraki videolarda ne yiyeceğiz? Hmm. Son ısırığında, son lokmasında bile ilk ısırıktaki tadı veriyor. Yaşatıyor. Hamburger dediğim böyle olur.
Hmm. Ve Lord rütbesine ulaştım. Sahip rütbesine ulaştım. Bu etkiye ne diyoruz? Bu sonrasında yaşadığımız etkiye. Bu salınmışlık etkisine. Elim ayağım boşaldı. Sonrasında abur cuburlarımız var. Halley çeşitlerimiz. Sadesi ve karamellisi de vardı ama sabah uyandığımda şeker ihtiyacımı onlarla karşıladım. En sevilenlerden bir tanesi. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kaç dakikada yediğimi burger'ı. Aa, bakmadım. Süre görünmüyor. Çok uzun olmamıştır herhalde. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.